Avrupa'nın o meşhur toprakları, İngiltere, İspanya ve diğer medeniyetler bronz çağının son izlerini taşıyordu. Ancak bu yerlerde yaşam yavaş ilerlerken Anadolu'da Hitit İmparatorluğu'nun taş duvarlarında yankılanan karanlık sırlar vardı. Yunan uygarlığı efsanevi temellerini atarken İtalya'da Roma'nın ilk tohumları atılmaya başlanmıştı. Ama bu sahnelerin ardında gölgelerin tarihine yazılmış karanlık bir destan yatıyordu. Milattan önce bin iki yüz elli civarında Akdeniz'den yükselen karanlık bir tehdit Anadolu'ya doğru ilerliyordu. Hattuşa'nın güçlü surları bile bu istilacıları durduramadı. Deniz insanları olarak bilinen bu saldırganlar gemiler dolusu askerle Hitit topraklarını yağmaladı. Halk bu denizcilerin yalnızca savaşçı değil, doğaüstü güçlere sahip olduğunu fısıldıyordu. Hitit İmparatorluğu'nun çöküşü sadece askeri bir yenilgi değil, aynı zamanda tarih sahnesinden silinen bir medeniyetin trajedisiydi. Bu felaket ardından gelen yüzyıl içinde Hititleri tamamen tarihten sildi. Halkın son duaları sarayların yıkılan taşlarına gömüldü. Mısır zirveye ulaşmışken Nübiyeli okçuların tehdidi altında titriyordu. Bu ustalıkla eğitilmiş savaşçılar sadece fiziksel güçleriyle değil, aynı zamanda taşıdıkları uğursuz bir efsaneyle biliniyordu. Her ok bir laneti taşıyor gibiydi. Ramses'in duaları Mısır'ı güvende tutmaya yetmedi. Deniz insanları Lübnan ve Suriye'yi ele geçirip buralara yerleşti. O dönemde Orta Amerika'da Olmekler kauçuktan yapılmış dev heykelleriyle tanınıyordu. Ancak bu heykellerin gözlerinde başka bir dünyaya aitmiş gibi görünen bir derinlik vardı. Olmeklerin alfabeleri çözülemediği için onlar hakkında çok az şey biliniyor. Kauçuk heykeller arasında dolanan fısıltılar bu medeniyetin kayboluşunun sırlarını saklıyordu. Milattan önce dokuz yüz elli civarında İsrail Kralı Süleyman, Kudüs'te muhteşem bir tapınak inşa etti. Ancak bu tapınağın temellerine gömülen sır, krallığın parçalanmasına neden olacaktı. Asurlular İsrail topraklarını ele geçirirken bu tapınağın karanlık bir gücü sakladığına inanıyorlardı. Gölgelerin öfkesi asla dinmeyecek, demişti bir Asur generali tapınağın yıkılan sütunlarının arasında. Milattan önce beş yüz ellide Pers kralı Kiros, Lidya'yı ele geçirip Kızılırmak'a kadar genişledi. Pers ordusu Mezopotamya ve Mısır'a doğru ilerlerken gölgeler daima arkalarındaydı. Kiros'un sarayında duyulan fısıltılar kralların huzurunu kaçırıyordu. Milattan önce dört yüz seksende Pers ordusunun on bin askeri Termopil geçidinde üç yüz Spartalı ile karşılaştı. Leonidas ve adamları sadece düşman askerlerine değil, karanlık bir güce karşı da savaşıyordu. Termopil'deki son gece Spartalıların kalıntıları arasında bir taşın üstüne kazınmış kelimeler bulundu. Gölgelerden kaçamazsınız.
Tarih, savaşlar ve medeniyetlerin yükselişleriyle dolu bir sahneydi. Ancak her yıkımın ardında karanlık bir gücün gölgesi vardı. Bronz çağından başlayarak Fenikelilere, Hititlere, Spartalılara kadar uzanan bu lanet her dönemde başka bir yüzle ortaya çıktı. Şimdi bu toprakların taş duvarları arasında yankılanan fısıltılar bizi uyarıyor gibi, tarih unutulursa gölgeler geri döner. Rüzgarın taşıdığı savaş çığlıkları Yunan şehir devletlerini ayıran sınırları alev alev yakıyordu. Spartalılar Perslerin sinsi fısıltılarıyla gururlarını kılıç gibi bilemişti. Kimileri rüşvet derken kimileri bu gururun ölümcül bir tuzak olduğunu söylüyordu. Sparta ve Atina'nın düşmanlıkları sadece bir savaş değil, bir yok oluş çağrısıydı. Perslerin sahne arkasından çektiği ipler Yunan topraklarını kana boyadı. Kimsenin kurtulamadığı bu savaş sadece kayıplarla değil, gömülen umutlarla da hatırlanacaktı. Bir genç adam tahtına oturduğunda dünya titremişti. Büyük İskender Makedonya'yı bir kale gibi inşa ederken düşmanlarının hayal bile edemeyeceği fetihlerin planını yapıyordu. Gözlerinde bir liderin ateşi vardı ancak o ateş çevresindekileri de yakmaya yeminliydi. İssos Ovası tarih boyunca unutulmayacak bir kabusa dönüştü. İskender'in ordusu Perslerin direncini kan ve çığlıklarla kırdı. Toprağa düşen her asker imparatorluğun çöküşünün habercisiydi. Bir imparator daha fazlasını arzularken durduruldu. İskender'in ölümü sadece bir bedeni değil, bir imparatorluğu parçaladı. Generalleri arasında paylaşılan topraklar bir lanet gibi üzerlerinde dolaşacaktı. Doğu'nun karanlık ormanlarında bir ejderha yükseliyordu. Çin hanedanı dünyayı değiştirecek düzenlemelerle sahneye çıktı. Ancak her büyük değişim ardında kurbanlar bırakırdı. Kartacalı Hannibal'ın fillerle dolu kabusu Roma topraklarını sarstı. Dev canavarların gölgeleri askerlerin kalplerinde korku tohumları ekti. Ancak zaferin yanında her zaman yenilginin soğuk nefesi hissedilirdi. Kölelerin zincirleri kırılırken Roma'nın sütunları sarsıldı. Spartaküs ve ordusunun isyanı bir umut ışığı kadar kısa sürdü. Ancak her ışık daha büyük bir karanlıkla gölgelenir. Sezar, Galya'nın topraklarını kana bularken Roma'nın kaderini değiştiriyordu. Ancak gücün çekiciliği ona sadece zafer değil, hançerlerin soğukluğunu da getirdi. "Sen de mi Brutus?" Sözleriyle tarihe kazınan bir ihanet, Roma'nın kanlı geleceğinin habercisiydi. Sevgi mi? Güç mü? Kleopatra ve Antonius her ikisini de seçti. Ancak Octavianus'un orduları onların masalını trajediye çevirdi. Nil Nehri'nin kıyılarında intikam rüzgarları eserken aşk ölümle taçlandı. Roma, Akdeniz'i bir Roma gölü haline getirirken zaferinin gölgesinde bir çürüme hissediyordu.
Augustus'un cumhuriyet vaatleri imparatorluğun altındaki karanlıkta kayboldu. Gücün doruklarında bir düşüşün ayak sesleri yankılanıyordu. Bu tarih yalnızca zaferlerle değil, kanla, ihanetle ve korkunun en derin yankılarıyla yazıldı. Dünyanın büyük imparatorlukları yükselirken ardında sonsuz bir yalnızlık ve karanlık bıraktılar. Şimdi geçmişe bir kez daha bakın. Peki bu hikayelerin sırları gerçekten ortaya çıktı mı? Yoksa tarih bize hala fısıldayan bir hayalet mi? Bu serinin devamını artık miladi takvimin başlangıcından itibaren anlatacağım. Buraya kadar anlattıklarımı özetlemek gerekirse, miladi takvimin başlamasından önce dünya bir tür boşluktu. Karanlık bir kuyunun derinliklerinde sıkışmış gibiydi. Karanlık, korkutucu bir sessizliğe sahipti. İnsanlık korkularından kaçarken aynı zamanda onları kabullenmeye başlamıştı. O yıllarda topluluklar yerleşik hayata geçmeye başlamış, tarımın büyüsüyle birbirine bağlanmıştı. Ama bilinmeliydi ki her tohumun kökleri karanlıkta bir yerlere dayanıyordu. Bir tür lanet gibi. Tarıma dayalı yerleşik hayata geçiş, sanki başka bir dünyanın kapılarını aralamak gibiydi. Zaman burada akmazdı. İnsanlar kendi korkularını besleyerek bu karanlık döneme adım atıyordu. Yazının icadı, korkularını izlerken farkında olmadan bir silah haline gelmişti. O yazılar birer lanet gibi tarihin topraklarına kazındı. Her harf bir ruhun fısıldayışına dönüştü. Sümerler, Babil, Antik Mısır ve Hititler gibi medeniyetler bu dönemin gölgesinde yükselmişti. Bilim, sanat ve hukuk bunların temelleri atılırken bir yanda her şeyin aslında korkularla şekillendiğini anlamaya başladılar. O topraklarda insanlar birbirlerine bir şeyler öğretirken karanlık bir gücün kökleri de büyüyordu. Bu medeniyetler insanın en karanlık köşelerine dokunmuş, onlara yeni korkular ve umutlar vermişti. Ancak her şeyin bir bedeli vardı. O medeniyetlerin göğüslerine kazınan her zafer bir kayıp, bir korku demekti. İskender'in seferleriyle Doğu-Batı kültürleri bir araya geldi ama birlikte getirdikleri sadece yeni bir bilinç değil, aynı zamanda karanlık bir tehditti. Yeni birleşmeler eski korkuların uyanışına sebep olmuştu. Kötü bir şeylerin hissi her adımda izini sürüyordu. Ve sonunda Roma İmparatorluğu doğdu. Genişledikçe büyüdü, her fetih, her zafer karanlık bir arzuya dönüştü. Roma, dünya tarihindeki yerini aldı ama hiç kimse Roma'nın gerisinde ne tür korkular taşıdığını bilmedi. Zaferin parıltısının ardında bir şey hep gizli kaldı. Korku. Şimdi miladi takvimin başlangıcına adım atıyoruz. Ancak bu adım bir anlam taşıyor. Çünkü bazen zamanın başlangıcı en korkutucu şeyin farkına varmak demektir.
Şimdi bu dönemin izlerini sürmeye başlıyoruz. Ama unutmayın, zaman her an yeniden şekil alabilir. Korku her an en derin yerden en beklenmedik şekilde çıkabilir.
Bu seriyi beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız, lütfen videoyu beğenin ve yorum yapın. Yeni eklenen videolardan haberdar olmak için kanalıma üye olabilirsiniz.